O, koca holding patronuna kafa tutan Yaşar Usta.
Sen mi büyüksün? Hayır, ben büyüğüm. Ben Yaşar Usta.
O, Vecihi'nin sevdiğiyle arasındaki tatlı engel.
Be adam, bu kaçıncı isteyişin? Ben sana kız vermem.
Verirsiniz.
O, Hababam gençliğe hitabeyi ezbere okuduğunda gururlu gözlerle bakan Mahmut Hoca.
Hocam, Hababam sınıfı da olsak Atatürk'ün gençliğe hitabesi ezbere biliriz.
O, birçok Yeşilçam hikayesinin naif ve güçlü karakteri Münir Özkul. Münir Özkul, on beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde İstanbul'da varlıklı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. İstanbul Erkek Lisesi'ni bitirdi önce. Sanat hayatına da henüz lise öğrencisiyken bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Bakırköy Halk Evi'nde tiyatro ile başladı. Tiyatro aşkı öyle bir sardı ki içine, hayatının tamamını etkileyecekti. Bir süre İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesine ve Edebiyat Fakültesi'nin Sanat Tarihi bölümüne devam etti. Olmadı, bıraktı. bin dokuz yüz kırk sekizde Ses Tiyatrosu'nda sahnelenen Aşk Köprüsü oyunuyla profesyonel oldu. Daha sonra hocaların hocası Muhsin Ertuğrul'un yönetimindeki küçük sahneye geçti. Sonrasında İstanbul Şehir Tiyatroları, Ankara Devlet Tiyatrosu, İstanbul Aksaray'daki Bulvar Tiyatrosu derken bin dokuz yüz altmış dokuzda Haldun Taner'le birlikte Bizim Tiyatro'yu kurdu. Özkul bin dokuz yüz yetmiş ikide Sadık Şendil'in araya girmesiyle gazino ve gece kulüplerinde şovmenlik yapmaya başladı. Zaman zaman da Adile Naşit'le beraber gazino sahnelerine çıkıyordu. Özkul bin dokuz yüz ellilerden itibaren sinemada rol almaya başlamıştı. Ama bin dokuz yüz altmış beşten sonra sinemada canlandırdığı karakterlerle oldukça dikkat çekti. bin dokuz yüz yetmişli yıllar ülke için sıkıntılı ama sinema için fırsat dolu zamanlardı. Kalabalık kadrolu ve genellikle Ertem Eğilmez'in yönettiği filmlerde önemli roller aldı. En bilinen rollerinden biri onunla özdeşleşen Hababam Sınıfı serisindeki Özel Çamlıca Lisesi'nin tatlı sert müdür yardımcısı Kel Mahmut karakteri oldu. Bu dönem filmlerin büyük kısmında Adile Naşit'le beraber Türk sinemasının unutulmaz ikililerinden biri olmuştu. Kariyeri boyunca iki yüzden fazla filmde rol alan Özkul, Sev Kardeşim filmindeki rolüyle bin dokuz yüz yetmiş iki Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı. Bizim Aile filminde canlandırdığı Yaşar Usta rolüyle bin dokuz yüz yetmiş yedi Azerbaycan Film Festivali'nde özel ödül kazandı.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Kültür Bakanlığı tarafından Münir Özkul'a devlet sanatçısı unvanı verildi. Özel hayatta oldukça çalkantılıydı. Bir dönem alkol sorunlarıyla uğraşan Özkul dört kez evlendi ve üç çocuğu oldu. iki bin üç yılından beri demans ve kronik akciğer hastalığı ile mücadele ediyordu. Hakkında birçok öldü dedikoduları çıkarıldı. Hatta bazıları Münir Özkul bu sene de ölmedi gibi iğrenç mesajlar paylaştı sosyal medyada. Özkul beş Ocak iki bin on sekizde Beyoğlu'nun Cihangir semtinde doksan iki yaşında bize veda ederek Damat Feride, İnek Şaban'a ve Güdük Necmi'ye doğru yola çıktı. Seni çok özledik ve çok seviyoruz Yaşar Usta.
Mavi gözleri, tatlı şirin sözleri yakıyor beni, ah şeker lebleri. Mavi gözleri, tatlı şirin sözleri yakıyor beni, ah şeker lebleri.